Hepinize merhaba, Suna Erdoğan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bu güzel lif modelin yapımını göstereceğim. Yakından bakalım, modelimiz bu şekilde. Yapımı çok kolay ve çok kullanışlı oldu. Her sırasını adım adım anlatıyorum. Benimle birlikte kolaylıkla örebilir, bu güzel modele sahip olabilirsiniz. Çeyizlerinize koyabilirsiniz, hediye edebilirsiniz, gündelik kullanıma uygun bir model yapıp satabilirsiniz. Aynı zamanda bebek battaniyesi de olarak da örebilirsiniz. Arkası da bu şekilde, arkası da gayet düzgün ve güzel duruyor. Çok amaçlı örgü modeli. İstediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Kırlent bile olur, yelek modeli olur. Benim aklıma gelenler bu şekilde. Boyutu da çok ideal ve güzel oldu. Modelimiz böyle. Modelimin yapımında 2.00 milim tığ kullandım. Şu şekilde 2.20 ya da 2.10 milimde tığ kullanabilirsiniz. Kullandığım ipler ise bu şekilde. Sizler dilediğiniz renklere uydurup bu güzel modeli benimle birlikte örebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim başlayalım. Benim tığım 2.00 tığ kullanıyorum. Şu şekilde 2.10 ya da 2.20 de kullanabilirsiniz. Evet, ilk etapta zincir yaparak başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, bu şekilde zincirler yapmaya devam edelim. Evet, ben bu şekilde 60 tane yaptım. Sizler ne kadar enli seviyorsanız o kadar yapabilirsiniz. 70'de yapabilirsiniz, 80'de de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde 60 tane zincirimi yaptım. Ve 5 tane daha yapıyorum buradan. 1, 5 tane daha yapıyorum. Yaptım ve ilmek alıyorum. Buradaki 5. zincirime, yani 5 tane saymıştık ya, oraya hemen sayalım birlikte. 1, 1, 2, 3, 4, 5.ye. Buraya batalım ve 2, 2 çıkartalım. Bu şekilde. Tekrar ilmek alalım. Sıradaki yere, hiç atlamadan sıradaki yere, zincir boşluğuna ikili trabzan yapalım. Tekrar ilmek alıyorum. Sıradaki yere bu şekilde 2 2 çıkartıyorum. Tekrar ilmek al ve sıradaki yere 2 2 çıkart. Bu şekilde her zincir boşluğuna ikili trabzanlar yapmaya devam edelim.
İlmek al ve sıradaki zincir boşluğuna gir ve oraya ikili trabzan yapalım. Evet, bu şekilde sıramızın sonuna gelelim. Evet, bu şekilde devam edelim. Sıra sonuna gelelim. Evet, ben bu şekilde yaptım ve tamamladım. Bu ölçü gayet güzel oluyor. Fakat tığ numarasına göre de değişebilir. O yüzden benim ölçüm güzel. Hemen ölçeyim. Bu şekilde 24, 23'ü geçiyor. 24'e yakın. Benim santim ölçüsü böyle. Sizler de böyle yapabilirsiniz eğer tığınız ince ise. Zincir sayısını buradaki mezroya göre yapabilirsiniz. Şimdi bütün zincir noktalarına ikili trabzanımızı yaptık ve ilk sıramızı tamamladık. Devam edelim. Bir zincir yapalım, hemen dönelim. Döndüğümüz zaman hemen şuradaki noktaya bu şekilde sabitleme işlemi yapıyorum. Ve 3 zincir yapıyorum. 3 zincir yapıyorum ve sabitlediğim bu noktaya fıstık yapıyorum. 4 ya da 5 sefer sarabilirsiniz. Sizin arzunuza kalmış. Bu şekilde tutuyorum ve böyle tuttuğum yerden de tığımı geçirdim, ilmeği aldım. İkisini bir kapatıyorum. Ve hemen önümdeki 1, 2 tane atlıyorum. Üçüncüye buraya bu şekilde sabitliyorum. Tekrar 3 zincir yapıyorum. İlmek alıyorum. Sabitlediğim yere fıstık yapıyorum. Bu şekilde tutuyorum, yine kapatıyorum. Ve yine 1, 2 tane atlayıp üçüncüye bu şekilde sabitleme işlemi yapıyorum. Tekrar 3 zincir yapıyorum. Sabitlediğim noktaya fıstık yapıyorum.
Fıstığı yaptım. Aynı şekilde kapatıyorum ve yine 1 2 tane atlayıp üçüncüye bu şekilde sabitliyorum. Evet, böyle yaparak sıra sonuna gelelim. 3 zincir, sabitlediğim noktaya fıstık yapıyorum. Fıstığı kapattım ve 1 2 tane atlayıp üçüncüye bu şekilde sabitliyorum. Tekrar aynı işleme devam. 3 zincir, sabitlediğim noktaya fıstık. Ve 1 2 tane atlayıp üçüncüye sabitliyorum. Tekrar 3 zincir. Evet, bu şekilde yaparak sıramızın sonuna gelelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna gelmek üzereyim. Sıra sonunu birlikte yapalım. 3 zincir yapıyorum. Buraya fıstık yapıyorum. Fıstığı kapattım ve sıranın sonunda buraya bu şekilde sabitliyorum ve sıramız bu şekilde tamamlandı. 1, 2, 3 ve 4 zincir yapıp döneceğim. Bu şekilde 4 zincir yaptım ve dönüyorum. İlmek aldım. Hemen buradaki yapmış olduğumuz 3 zincir boşluğuna yine ikili trabzan yapıyoruz. 3 tane. 1, 2 ve 3. Tekrar ilmek alıyorum. Zincir falan çekmeden hemen yandaki zincir boşluğuna geçiyorum. 3 tane de buraya yapıyorum. Bu şekilde. Devam ediyorum. 3 tane yaptıktan sonra ilmek aldım. Hemen sıradaki yere, zincir boşluğuna, fıstığın üzerindeki zincir boşluğuna trabzan. 3 tane ikili trabzan. Bu şekilde. İlmek aldım. Hemen yandaki yere geçiyorum, zincir boşluğuna. İkili trabzan 3 tane.
Tekrar ilmek aldım. Yandaki zincir boşluğuna geçtim. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Böyle. Ve tekrar aynı işlemlere sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, aynı işlemlere devam ederek sıramızın sonuna gelelim. Evet, sıra sonuna gelmek üzereyim. Sıra sonuna birlikte örelim. Ve tekrar buraya trabzanımı yapıyorum. 3 tane ikili trabzan bu şekilde. Ve bir zincir yapıp dönüyorum. Döneceğim. Bir zincir yaptım. Böyle bu sıramız da bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi bir zincirle dönelim. Hemen döndüğümüz noktaya, buraya sabitleme işlemi yapalım. 3 zincir yapalım ve buradaki noktaya fıstık yapalım. Bu şekilde fıstığımı yine tutup kapatıyorum. 1, 2 tane atlayıp üçüncüye, yani buradaki noktaya sabitliyorum. Tekrar 3 zincir yapıyorum. Sabitlediğim noktaya fıstık yapıyorum. Fıstığı kapattım ve 1, 2 tane atla üçüncüye, zaten burası gözüküyor. Sabitliyorum. Böyle. Tekrar 3 zincir, sabitlediğim noktaya fıstık yapıyorum. Fıstığı kapattım ve 1, 2 tane atla üçüncüye, buraya sabitliyorum. Tekrar 3 zincir yapıyorum. Buraya fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. 1, 2 tane atla üçüncüye, buraya yine sabitliyorum. 3 zincir. Evet, bu şekilde sıramızın sonuna gelelim.
Kapattım. 1 2 tane atla üçüncüye sabitle. Evet, bu şekilde devam ederek sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna gelmek üzereyim. Sıra sonunu birlikte örelim. 3 zincir yapıyorum. Bu noktaya tekrar fıstığımı yapıyorum. Kapattım ve buradaki zincirin üzerine bu şekilde sabitliyorum. Böyle. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 zincir yapalım ve dönelim. İlmek aldım. Yine aynı işlemlere tekrar ediyoruz. Buraya ikili trabzan, zincir boşluğuna 3 tane ve sıradaki yere geçiyoruz. Zincir falan çekmeden 3 tane. Tekrar sıradaki yere geçiyoruz. Bu şekilde devam ediyor modelimiz. Her iki sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Çok kolay hem de çok güzel bir model. Bebek battaniyesi de örebilirsiniz. Bu şekilde devam ederek sıra sonuna gelelim. Böyle. Arkası da bu şekilde. Evet. Şimdi sıra sonuna gelelim. Renk değişimi yapacağız. Evet, sıranın sonuna gelmek üzereyim. Hemen sıra sonuna birlikte örelim. Yine zincir boşluğumuza 1, 2 ve buradakini de zincirin üzerine yapabilirsiniz. Sonuncuyu şöyle bu şekilde tamamlamış olduk. Dilerseniz bu ilk sıradan sonra da renk değiştirebilirsiniz şurada. Bu şekilde yaptım ben. Bir zincir yapıyorum ve renkli ipimi alıyorum. Bu ipim burada duracak. Ben onları kesmeyeceğim ve kullanacağım. Sırası gelince aradan gözükecek, yani buradan böyle kullanacağım. Şimdi bunu buraya tekrar bir sabitleme yapalım ki güzel sıkı olsun ve şimdi buradan tekrar başlıyoruz. En başa sabitledik. Şöyle göstereyim sıkı bir şekilde. 3 zincir yapıyorum. Sabitlediğim noktaya fıstık yapıyorum.
Ve fıstığı kapattım. Ne yapıyoruz? 1, 2 tane atlayıp üçüncüye. Aynı işlemlere devam aslında. Tekrar 3 zincir yapıyorum. Buraya fıstık yapıyorum. Fıstığı kapatıyorum. Ve yine aynı şekilde 1, 2 tane atlayıp üçüncüye buradaki trabzanın başına sabitliyorum. 3 zincir yapıyorum. Tekrar fıstık yapıyorum. Fıstığı kapattım ve 1, 2 tane atla üçüncüye buraya sabitliyorum. Tekrar aynı işlemlere devam ediyorum. Yine bu şekilde böyle olduktan sonra beyaz ile renk değiştireceğim. Sizler rengarenk de yapabilirsiniz. Modelimiz çok güzel ve çok kolay. Bu şekilde örmeye devam edelim. Boyutunu istediğimiz uzunluğa gelesiye kadar. Evet, bu şekilde ben örmeye devam ettim. İstediğim boyuta gelesiye kadar. Sizler ne kadar seviyorsanız o kadar örebilirsiniz. Çok güzel oldu gerçekten. Şöyle arkası da böyle duruyor. Mutlaka bu modeli denemelisiniz diyorum. Şimdi kenar oyası yapacağız. Dediğim gibi benim için bu kadar boyu yeterli. Kenar oyası için ben beyaz ipimi kestim. Mavi ipime geçtim. Şöyle bir zincir yapıyorum. Çeviriyorum. 2, 3 zincir yapıyorum devamında. Tekrar buraya fıstık oluşturuyorum. Kapatıyorum. Ve yine aynı şekilde buraya sabitliyorum. Tekrar 3 zincir, bir fıstık oluşturuyorum. Kapatıyorum. Ve bu aynı modelimizdeki gibi sabitliyorum. Bütün kenarını bu şekilde fıstıklar yaparak tamamlayacağım. Bu şekilde ve buraya sabitliyorum. Tekrar 3 zincir. Evet, bu şekilde devam ederek ben tamamlayacağım. Kenar oyasını da böyle yaparak bitirelim. Evet, bu şekilde ben kenar oyasında fıstıklar yaparak tamamladım. Sizler bu kenarı beğenmezseniz farklı kenar oyaları da kanalımda bulunmaktadır. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Kanalımda oynatma listelerinde bulunmaktadır. Evet, modelimiz bu şekilde boyut olarak da ideal oldu, güzel oldu. Arkası da bu şekilde gayet düzgün ve güzel duruyor. Çok güzel bir lif modeli oldu. Aynı zamanda bebek battaniyesi de örebilirsiniz bu modelden. Çeşitli alanlarda kullanabilirsiniz. Kırlent yapabilirsiniz. Ya da Yelek modeli olur. Her türlü çok amaçlı kullanabilirsiniz. Hemen şöyle ölçeyim. Şuradan ölçüyorum bu şekilde ve aynı 24'e 24 ya da 25'e 25 tam bir kare modelimiz oldu. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Böyle yapıp satabilirsiniz aynı zamanda. Sevdiklerinizi hediye edebilirsiniz. Evet, modelimiz bu şekildeydi. Çok güzel bir model oldu. Evet, veda zamanı. Kanalıma abone olup videolarıma beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.